Müjde ey Yakubi can, kan Yusuf Kenan resi, mehneta be imtihan, hicri raa payan resi. Devamını bu şekilde getirebiliriz. Rahmetli babam bunu çok okurdu. Ey Yakup, sana müjdeler olsun. Kan Yusuf Kenan resi, Kenanlı Yusuf geldi artık. Mihneta be imtihan, İmtihanın mihneti, hicri raa payan resi. O ayrılıktan sonra bitti artık. Demek ki bitiyor. Demek ki sonsuz değil. Bizi yese sevk eden şeytanın da teşvikiyle her şeyi sonsuz zannetmemizdir.
Evet.
Oysa hiçbir şey sonsuz değil. Nice peygamberlerin başlarına neler geç, gelmiş ama geçmiş. Hiçbir şey o azap içinde devam etmemiş. Madem ki bu da geçer yahu, bu da geçer yahu var ya, madem ki her şey geçiyor, öyleyse üzüldüğümüz şeyler de geçiyor. Suyun üzerine nakış olmaz. Akıp gidiyor çünkü. Suyun üzerine yazı yazabilir misiniz? Yazamazsınız. Akıp gidiyor. Madem ki akıp gidiyor, o halde yese düşmeye gerek yok. O hal içinde, o kare içinde kendini dondurup kalma. Geçecektir, dönecektir, değişecektir. Değişecektir. İşte Hazreti Yakup Aleyhisselam Allah bildirmedi, imtihandır. Bir peygamberdi, Allah bildirmedi. Belki kendisinden üç yüz metre ileride kuyuya attılar. Görmedi. Daha sonra yıllar yıllar sonra şeyden, Mısır'dan gömleğin kokusunu aldı. Hafız-ı Şirazi soruyor şiirinde. Zi mısraş buyi pirahen şenidi, çera der çahiken aneş ne didi? Ta Mısır'dan gömleğin kokusunu aldın da yanında kuyuya attılar.
Göremedin.
Niye e, anlamadın? Ve goft dedi ki, ahvali ma berkı cihan est, demi peyda u digerdem nihan est. Bizim, biz peygamberlerin ahvali cihanın şimşekleri gibidir. Şimşek çaktığında bir an her şey aydınlanır görüyorsun ama bir saniye. Hemen geçiyor. Bazen ortaya çıkar. Demi peyda u digerdem nihan est. Gehi yek tarumi ala neşinem, gehi yek payi puştima nebinem. Bazen koca bir dağın üzerinde oturur her tarafı seyredebiliriz. Bazen ayağımızın ucundaki toz parça zerresini göremeyebiliriz. Peygamber de Allah bildirmedikçe bilmez.
Evet.
Bilmez. E zaten bilse imtihan mı olur? Fesabrun cemil. Güzel bir sabırla sabredeceğim dedi. Allah onun sabrını makbul karşıladı.